Messagetler, antik dönemde Hazar Denizi'nin doğusunda, Orta Asya bozkırlarında yaşayan göçebe bir halktı. Bu savaşçı topluluk, tarihe özgürlükleri için verdiği mücadelelerle geçti. Kökenleri hakkında çeşitli tartışmalar olsa da, Pers İmparatoru ikinci. Kiros'a karşı verdikleri unutulmaz savaş onları ölümsüzleştirdi. Massagetlerin kaderi, Kraliçe Tomris'in liderliğinde şekillendi. Persler, Massagetleri boyunduruk altına almak için saldırıya geçtiğinde, Kraliçe Tomris halkını cesaretle savundu. İkinci Kiros'un ordusu kurnazlıkla bir tuzak kurarak Massagetlere ağır kayıplar verdirmeye çalıştı. Ancak Tomris pes etmek yerine tüm gücünü topladı ve efsanevi bir savaşa liderlik etti. Kraliçe Tomris'in stratejik zekası sayesinde Massagetler Pers ordusunu büyük bir yenilgiye uğrattı. Tarihçiler bu savaşta Kiros'un öldüğünü ve Tomris'in onun başını kan dolu bir tulumun içine koyarak intikam aldığını anlatır. Bu olay Massagetlerin cesaret ve bağımsızlık sembolü haline gelmesine neden oldu. Massagetlerin hikayesi, özgürlüğüne tutkun bir halkın inancını ve kararlılığını anlatır. Kraliçe Tomris'in liderliği, tarihte bir kadının bir ulusu nasıl kurtarabileceğinin en etkileyici örneklerinden biri olarak hatırlanır.